İyi geceler.
İyi geceler.
Ay. Ay abla kusura bakma uyandırdık ya.
İyi geceler.
Evet. Ee, Yaman bu gece burada kalacak.
Burada.
Evet. Ben bir yatak açıvereyim sana. Ee, sen git yat. Boş boşuna uykusuz kalma.
Allah rahatlık versin.
Sana da, sana da. Ya ben böyle yatak açıvereyim falan dedim ama.
Ben şurada yatarım.
Tamam. Ben içeriden şeyleri getireyim.
Midesi yıkandı. Doktorlar iyi diyorlar Zahide Hanım.
Çok şükür Rabbime.
Çok şükür.
Gelene kadar öldük öldük dirildik. Cümlemize geçmiş olsun.
Sağ ol Zahide Hanım, sağ ol.
Sağ ol. Şimdi niye yaptı ki bu kız bunu? Konuşabildi mi? Bir şey söyledi mi? İnsanın aklı almıyor. Selma gibi bir kız. Yanlışlıkla mı içti acaba?
Vallahi biz de pek bir mana veremedik. Anlayacağız bakalım. Önce bir iyileşsin de.
İnşallah, inşallah.
Neden böyle bir cahilliğe kalkıştı ki durduk yere? Mutlaka bir derdi var bu kızın.
Bana bakıp durma Servet. Neredeyse beni suçlu çıkaracaksın.
Nasıl olsa çıkacak ortaya, benim haklı olduğumu göreceğiz.
İyi, madalya takarız o zaman sana. Ortalığı bulandırma, sus artık, babanlar duyacak.
Kevser. Deminden beri Yaman'ı arıyorum. Kapalı çıkıyor. Mesaj filan diyor. Sen şuna bir haber iletiver.
Ee, Yaman, Kevser ben. Selma'yı hastaneye kaldırdık. Şey, intihara kalkışmış. A- ama şimdi durumu iyi. Sen telefonu açınca ara bizi, tamam mı?
Günaydın. Nar çiçeğim.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Nar çiçeğim.
Başını yine derde sokmaya karar vermişsin.
Sevgi. Yaman bana evlenme teklif etti.
Peki sen ne dedin?
Evet dedim.
Anladım. Yani hızla yokuş aşağı gitmeye devam. Bir girdaba kapıldık ya. Allah sonumuzu hayretsin.
Abla bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün benim keyfimi hiçbir şey kaçıramaz. Güneş öyle bir açtı ki havamı kimse karartamaz benim.
Peki Feraye. Ama sen yine de dikkatli ol. Dışarı çıkarken şemsiyeni yanına almayı unutma.
Yavrum, neden yaptın bunu? Selma, güzel kızım. Hangi kız senin imkanlarına sahip? Hangi kızın evinde bunca rahatlık var? Elimizde bunca imkan varken senin yaptığın iş değil. Yavrum, bir derdin varsa söyle. Ben senin annenim. Aramızda kalacak. Bizden sakladığın, seni utandıracak bir şey varsa söyle yavrum. Selma konuşsana!
Neco hayırlı işler iki tane.
Selma'nın nesi varmış duydunuz mu?
Duymadım ben, sen duydun mu?
Yaman için intihar etmiş diyorlar.
Deme yahu. E sen onlar için bu hafta nişanlanacaklar diyordun abla.
E söz kesildi mi? E benim haberim yok.
Demek ki Yaman atmış nişanı. Selma da dayanamadı aşk acısına, yuttu hapları.
Hayırlı işler Sakin abla.
Sağ ol Mesut'cum, buyur.
Bizim toprağa bir şeyler bakacaktım da. Yenileri geldi mi bunların?
Geldi geldi. Ya bu arada geçmiş olsun, büyük badire atlatmışsınız.
Sağ ol.
Nasıl Selma, iyi mi şimdi?
İyi.
Mesut, geçmiş olsun. Senin yenge rahatsızlanmış biraz.
Sağ ol İlhan abi.
Nasıl bari, şimdi iyi mi?
İyi abicim, zaten önemli bir şey yokmuş. Yediği bir şeyden zehirlenmiş, o kadar.
Allah şifa versin. Acılarını dindirsin.
Sağ ol ustam, sağ ol.
Gönül yarası bu. Kolay kolay dinmez.
Ya ben sizin derdinizi biliyorum aslında, biliyorum da... sizin düşündüğünüz gibi mevzu yok ortada. Yani gönül yarası falan değil. Artık bu dedikoduları kim çıkartıyorsa... İşte delinin bir tanesi bir kuyuya taş atıyor, kırk tane kılıç çıkartmaya çalışıyoruz.
Neyse Mesut'cum gel biz içeri girelim. Rahat rahat oyuncak bakarız toprağa.
Ya aslında ben düşündüm de ablacığım, buradaki oyuncakları Toprak beğenmez. Vazgeçtim, sağ ol kalsın. Hadi size de kolay gelsin.
Ee, Yaman, Kevser ben. Selma'yı hastaneye kaldırdık. Şey, intihara kalkışmış. A- ama şimdi durumu iyi. Sen telefonu açınca bizi ara, olur mu?
Ne oldu, kötü bir şey mi?
Bizim Selma intihara kalkışmış da.
Mesut, sen dünürlere gitmeyecek miydin bugün?
Şimdi gideceğim anneciğim. Toprak benden bir olta takım istemişti de onu almaya geldim.
İyi, git gel de bağa gidelim.
Tamam anneciğim.
İşiniz uzun sürer mi? Toprakla balığa falan gideyim demeyin.
Tamam anneciğim, hemen gider gelirim ben.
Yaman Efendi götürecekti ama yüzünü görebilen aşk olsun. Sır oldu.
Gitmem lazım Feraye. Gerçi Selma'yı eve çıkarmışlar, iyiymiş ama yine de orada olmam lazım.
İyi tamam git. Kız ne de olsa akrabanız sayılır.
E yapma ama böyle. Bunda kıskanacak ne var ki?
Kıskanmıyorum. Git, belki sana ihtiyaçları vardır.
Bak Selma ile konuştuğumuz her şeyi sana anlattım. Gizlim saklım yok sende. Ama bu bir zamanlama hatası. Ne yapalım? Birkaç gün katlanacağız. Ama şimdi gerçekten orada olmam lazım.
İyi tamam git. Bugün seni serbest bırakıyorum.
Serbestlik de hiç hoşuma gitmedi yani. Mahkumluk daha iyiydi.
Ne de olsa yakında benim hapishaneme düşeceksin. Avucumun içinde olacaksın.
O zaman kapıya kadar gelmeni istemiyorum. Bu güzel kahvaltıyı da sen yap istiyorum. Ama en kısa zamanda görüşeceğiz. Merhaba. Size çok teşekkür ederim.
Niçin?
Aklımı başıma getirdiğiniz için.
Ben mi?
Hı hı. Geçen gün emlakçının önünde bana söyledikleriniz aklımı başıma getirdi. Görüşürüz.
Neler oluyor ya?